Hangisi? Evet, keşke gelsem. Sen de yaşatsam bugün mahalleler Şimdi giriniz. Hoş geldiniz. Gel. yavaş. Sağ evet. bakalım. Sağ bak Aa. Hadi. Sağ. İşen görevler hakkında konuşacağız. Başlık mı? Peki o zaman şu kumarlara geçelim. Mesela evet, kaldığımızda gülüyoruz. Annemizin elini bırakıyoruz mu? Evet. Al geçit. Al geçit iki. Sen söyle. Yaya yolu. Yaya geçildi. Başka? Biz kırmızı düdüğü öpüyor. Anlaştık mı? <laughs> kırmızı kırmızı, kırmızı durana da bir değişim yürüyene de biz kırmızı durana da duruyoruz? <laughs> Şunda eğer oturursanız sattığınız emniyet kemeri size fayda değil zarar sağlar, zarar verecek. Azade çocuklar. Size bir karama alırsanız. Ah sizler diğer sınıfın ittiyetlerinden. Şimdi sınıf deviğerinizde, ve görevlerinizde eğer deviğeriniz, adınız, babanız kırmızı ışıkta geçerse trafik uygulamasında durduracağız. Ve size sorular soracağız. Trafik dedektif olarak annenin kıskanırını açtı mı? Ya da babanız kırmızı ışıkta mı geçti? Ya da siz sizin trafik dedektifleri yardımcınızı göstermenize rağmen telefonla konuşmaya devam ettiyse eğer trafik polisini gördüğünüzde ya da trafik polisi çevirmede sizi durduğunuzda sizi durdurduğunuzda onlara şunu söyleyeyim. Ben trafik dedektifim. Babam telefonla konuşmaya devam etti, beni uyarıma rağmen. Ya da anne çok hızlı gitti, radarla hız cezalarını yedi. Bu ilanları ve verdiğimiz ihbarları değerlendirip gerekirse arkadaşlarımız onlara ceza yazacak. Biz eğitim için geldik bugün buraya. Çok eğlenceli ve bilgilendirici bir trafik eğitimiydi. Çocuklar hem eğlendi hem öğrendiler. Bu güzel eğitim için Düzce Emniyet Müdürlüğü'ne çok teşekkür ederiz. Evet bir trafik dedektifi. Bakalım bundan sonra trafikte giderken takipteyiz sanırım. Yanımızda hep bir dedektif olacak. Biz zaten mümkün olduğunca kurallarımızı uyup dikkat ediyoruz ama tabii işte bazı uymayan taraflar olabiliyor. Ama bakayım bundan sonra daha dikkatli olacağız biz de. Bugün yıl sonunun son eğitimini verdik. Yıl boyunca 6 bin öğrenciye, öğrenciyi trafik dedektifi yaptık. Ailelerini takip etsin, onlara her zaman denetlenme hissi sağlasın diye. Bugün velilerle beraber ilk defa burada eğitim verdik. Onları sadece biz değil, kendi çocukları da denetleyecek. Bu konuda bize yardımcı olacaklar. Yıl boyu 6 bin çocuğa eğitime, 6 bin çocuğa ulaştık bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Artık Düzce sokaklarında 6000 trafik dedektifi çocuğumuz var. Ve onlar bizden daha çok kurala uyuyor. Ayrıca onları trafik uygulamalarında onlara sorular da soracağız. Aileniz e, telefonla konuşuyor mu? Kemerini taktı mı? Ya da kırmızı ışık ihlali yaptı mı? Onların ihbarlarını değerlendirip gerekirse ceza iyi işlem uygulayacağız. Berat Rıza Demir. Kaç yaşındasın? 8 yaşındayım. Ee, artık trafik trafik dedektifisin. Neler söyleyeceksin? Ee, <laughs> kırmızı ışıkta geçmeyelim. Yeşil ışıkta geçelim. Sarı ışıkta hazırlanalım. Peki e, artık dedektifsin. Ondan sonra sen de aileleri uyaracak mısın? Evet. Peki polisler ailenin durdurduğunda arabada giderken ee, yardımcı olacak mısın polislere? Evet.

mektup kartlarınız, duyadığınızı, soyadığınızı yazıyorsunuz. Mesela polis şey zaman mesela yani annenize kemeri takmadı değil mi? uyardınız, hala takmadı. Polis gördüğünüz zaman siz şey ben size bir dedektif diyeceksiniz. Bu kartları göstereceksiniz. İşte benim annem kemeri takmadı dediğiniz anda annenize ceza yazacaklar. Bir evet. de yardım anlattık ya hani emniyet kemerlerinin ailenizi takmadığı zaman evet. uyaracaklarınız da evet. siz artık takip edin bu kartlar sizin siz oldu. Bu bilgileri öğrendiğiniz için. Tebrik Çok oldum yavrum.